Arkadaşlar bugün biz puding yapıyoruz. Evet, çünkü malzemeler burada.
Malzemelerimiz nelermiş bakalım.
Süt. Bu.
Sütümüz var. Başka?
Açamadım ama anneden yardım ettim.
Ben sana yardım edeceğim.
Bu ne?
Arkadaşlar puding yapmayı kimler biliyor aranızda? Puding yapmayı bilenler beğeni tuşuna basabilir mi acaba?
Baş, bu.
Malzemelerimiz çok basit.
Peki bunun adı ne? Arkadaşlar
O çırpma teli. Ay Nursima sütü açmaya çalışıyor ama yanlış yere bastın Nunuş. Ben yardımcı olacağım şimdi, bir saniye hemen.
şimdi pudingimizi döküyoruz.
Evet, sütümüzü koyduk ama şimdi pudingimizi döküyoruz içine.
Yalnız ben dökeceğim. Tamam şimdi.
Döktü Nursima. Evet Nursima'cığım, ne kadar güzel.
Az önce döktüm, ben şimdi sıraya geldi.
Evet, sırayla Ali de döktü. Nunu da döktü. Şimdi Nursima çırpıcıyı alır mısın hemen kızım? Evet arkadaşlar, böyle güzelce çırpıyoruz. Nursima mutfakta çok hamarat değil mi Nursima'cığım?
Ama birazcık şey oldu. Bir hani bir yerden gittim. Tepe taklak böyle düştüm.
Sen mi düştün?
Evet.
Aa, neden?
Bilmiyorum. Çünkü tip komikim.
En çok puding, neyli puding seviyorsunuz çocuklar?
Kakaolu.
Çilekli mi kakaolu mu?
Ben kakaolu seviyorum.
Sen kakaolu, Nursima sen neyli seviyorsun?
Çilekli.
Çilekli.
Yani o kadar kakaolu olursa yani kakaolu pudingden daha arkadaşlar.
Evet, kakaolu pudingin içinde çikolata var demek değil mi? Çikolatalı kakaolu pudingimiz.
Çünkü bunlar daha çok çünkü bunlar çünkü bunlar daha çok var ya, pudingle babamla almıştık.
Evet, böyle Nursima. Babanla beraber mi aldınız pudingi?
Evet, marketten aldık.
Marketten aldınız.
Bir de tabancamı götürdüm.
Tabancanı da mı? Hangi tabancanı götürdün?
Yeşil.
Yeşil.
Dayım aldık ya, Gürkan dayıma.
Dayın sana tabanca mı aldı?
Evet.
Ay, benim dayım da bana alsaydı keşke.
İkimiz, ikimiz aldık.
İkiniz mi aldınız?
Ama zaten buradan daha çok varsa.
Çok heyecanlıyım ya. Acaba nasıl puding güzel olacak mı arkadaşlar?
Evet.
Bakalım.
Bak.
Nursima Usta nasıl gidiyor?
İyi.
Pişirme işlemleri.
Ama zaten böyle çok komik.
<laughs> Çok komiksin Ali Eren. Aa, Ali Eren neler yapıyor ya?
Bak, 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 bak.
Sen okula gidiyor musun Ali Eren?
Hayır gitmiyor. Asıl ben gidiyorum.
Daha gitmiyor. Evet, Nursima okula gidiyor arkadaşlar.
Ama ben seneye baş, ama ben seneye başlıyorum.
Ali de seneye okula başlayacak. Büyüdü aslında o da. Aa, bu bir. Ne varmış Ali'nin üstünde?
Dinozor.
Ne renk bir dinozor?
Yeşil.
Gidelim dinozoru bulmaya.
Dinozoru. Hem de dikenli dinozor.
Şarkısını kim biliyor?
Ben, ben gidelim dinozoru bulmaya. Ama saklanmış baraya.
Yapışmasın diye birazcık
Sakın ondan hiç.
Ondan korkma korkma.
Hadi tüm
Hadi tüm gücünü topla topla.
yapışmasın diye daha fazla çırpıyoruz.
Karşıma çıktı bir nehir, buz gibi nehir. Bir çok büyük bir nehir.
buz gibi kocaman bir nehir.
Eve dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi?
Devam edelim.
Evet.
Evet, o zaman puding yapmaya devam edelim bakalım. Kaynadı mı pudingimiz Nunu Usta?
Ama zaten bizden hemen bizden benim
Daha da kay daha kaynamadı.
Daha kaynıyor arkadaşlar.
zaten benim zaten piyanom vardı, kırık ama şimdi
Evet, nerede? Nerede? Bize gösterir misin onu? Hadi bakalım.
böyle.
Piyano dediğim melodika arkadaşlar. Melodikamız var bizim. Ali Eren getiriyor. Onu çalmayı öğrenmiş mi Nursima?
İşte ben
Bakalım.
ben
Aa, aa, sen onu çalabiliyor musun?
ben nasıl çalıyorum?
Nasıl çalıyorsun bakalım? Bize bir göster bakalım.
Ses bombasından ses çıkabilir isterseniz.
Evet ama Ali Eren bize piyano çalacak. Arkadaşlar gördünüz.
Akordiyonu.
Akor melodika aslında piyano gibi tuşları var.
Şimdi arkadaşlar.
Evet, çal bakalım Ali'cim.
Ama ben bunu yine şu anda çaldım ya.
Sütümüz birazcık köpükleri eriyor.
Evet, köpürmeye başladı arkadaşlar. Puding yapmak çok kolay ve çok da lezzetli bir tatlı.
Hey! Ayağını
Köpürmeye başladı. Çok az malzemeyle çok güzel bir tatlı elde edebiliyoruz ve eminim bütün çocuklar bunu çok seviyordur, değil mi çocuklar?
yani o kadardan hiç krema var.
Sen seviyor musun çok puding?
Suyumu zaten hep yapıp düşüyor.
Düşüyor mu? Üstüne onun muz da koyalım mı? Hadi pişsin artık. Ben de çok sabırsızlandım ya.
Ben de çok seviyorum.
Ben muzsuz, ben muzlu da sevebilirim.
Güçlence böyle, böyle, böyle.
Muzlu da sev.
Çikolata.
Vay, Hulk gibi olacak, güçlü. Şimdi piştikten sonra size...
Böyle yapabiliyorum. Böyle yapabiliyorum.
Aa, asıldı.
Çikolata haline geldi.
Evet, çikolata kıvamına gelene kadar, katılaşana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Ben bir kontrol etmem gerekiyor Nursimacığım. Evet, şimdi biraz altını kısalım. Bir saniye.
Evet.
Altını kıstık. Kısık ateşte biraz daha
Ama arkadaşlar, arkadaşlar daha çok var ama kremalar çok var.
Karıştıralım, tamam olacak.
krema olmasına daha var.
Çikolata.
Evet, biraz da karıştıracağız.
Bunlar da bıçağımız.
Evet, bıçaklarımız var.
Elimizi keserler.
Çocuklar bıçaklarla
Oyun oynamaz.
Ha.
Sadece anne ve baba.
Oynamaz neden? Evet.
Ama bir tane babama şurası şey bıçak kesti.
Sadece çocuk bıçaklarıyla oynanır.
Bıçak kesti elini değil mi? Benim de elimi kesmişti değil mi Ali Eren?
Benim, benim
Balça da kesti.
Falçata kesti ellerimi, çok acıdı. Sakın kesici aletlerle oynamıyoruz çocuklar, tamam mı?
oynamayın. Falçata, bıçak, makas,
Evet. Şimdi size...
Sadece, sadece süt içebilir.
Evet, çocuklar süt içebilir arkadaşlar.
su içebilir.
Bizi izliyorsunuz ama kanalımıza abone olmayı unutuyorsunuz sanırım.
Çay içmezler.
Lütfen emeklerimizin karşılığı için beğeni yapın ve kanalımıza.
Abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Evet, biraz sonra geliyoruz.
Şimdi bunu döküyoruz.
Kasemize koyuyoruz. Şöyle elinde tutar mısın kızım kaseyi? Böyle tut. Evet, pudingimiz pişti arkadaşlar. Şimdi kaselere dolduruyoruz.
Arkadaşlar şimdi pudingimizi koyduk.
Evet, pudinglerimiz çok güzel gözüküyor.
Aynı kahveye benziyor.
Kahveye benziyor. Kahverengi çünkü çikolatalı bir puding yaptık. Ellerine sağlık Nursimacığım.
Bir de yanına da kaşık koyarız.
Kaşıklarımızı da koyacağız ama tabii ki önce pudingimizin soğuması lazım. Biz bunu böyle sıcak sıcak yiyemeyiz.
Herkes Hacivat başlamış.
Karagöz'le Hacivat başlamış ama biz burada ne yaptık? Pudinglerimizi pişirdik, biliyor musun Ali Eren'cim?
Koyduk.
Evet, pudinglerimiz pişti.
Kaşıklarımızı buraya koyalım.
Kakao.
Şimdi, evet, kakaolu puding. Çok lezzetli gözüküyorlar ya.
Ama bu tek bu
Üstüne muza dökebiliriz yani.
Evet, soğuduktan sonra üzerine muzları dilimleyebiliriz.
Ama zaten bu ama zaten pudingler çok gerekli.
Üzerine bisküvi de ufalayıp dökebiliriz. Çok lezzetli. Şimdilik bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.